Günaydın sevgili takipçilerim, günaydın. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kahvaltınızı yaptınız mı? Biz daha yapmadık, hazırlıyorum. Bugün e, herkes evde. Ayhan'ım, İbrahim'im. Kahvaltılarımızı hazırlıyorum. Neler hazırladım bir bakalım. Şöyle çayımız hazır. Hemen yan tarafına geçelim. Sabah sabah patlıcan kızarttım. Patatesi neredeyse yakıyormuşum arkadaşlar. Tavuklar salmaya gittiydim. Ondan sonra da oradan gittim mi gelmek bilmiyorum maşallah. Yanacakmış. Salatalık doğradım. Domates. Ee, ondan sonra zeytin. Şöyle şurada balımız var. Çocuklarımın çikolatasını koymayı unutmuşsun. Hıh, onlar da geldi soframıza. Soframız hazır. Bizlere afiyet olsun. Videomun başlangıcı böyle olsun arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yapalım. Bakalım devamında bizleri neler bekliyor.
Neden telefon bile koydum. Telefon bile koydum.
Çoraplarına bak. Şey, iç çamaşır dolabına bak. Tamam. Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün pek iyi değilim vallahi. Hiçbir şey canım istemiyor. Böyle üzerimde bir yorgunluk var. Bir halsizlik var. Herhalde dünkü Konya'nın yorgunluğu bendeki.
Paşamla kahvaltı yapacak. Ayhan'ı soranlar var. Ayhan Hasan da eskildi arkadaşlar. Çatlamış. Orada kalıyor. İşe gidiyorlar. Ee, Serkan da işi varmış. O da araba mı almaya gitti bilmiyorum. Hele o da araba almaya gitti. Ben de şöyle yumurta haşladım. Kendime patlıcanla biber kızarttım. İbrahim sen yiyecek misin patlıcanla biber? Yemeyecek misin? Hadi gel. Yumurta şeyini kahvaltını yap. Biz kahvaltı yapacak. Ondan sonra ne yapacak? İbrahim'in ilacı bitmiş arkadaşlar. Üç tane hapı kalmış. Kolşisin en önemli hapı. Onu yazdıracağım. Bugün günlerden cuma. Bu videomu büyük bir ihtimal bugün mü paylaşırım, yarın mı bilmiyorum. Yani sağlık ocağına tatil girmeden bugün ilaç şişesini halletmem lazım. Ayhan'ımın motoruyla gideceğim. İbrahim'i de evde bırakmamak için onun da maskesini takıp dışarı çıkaracağım arkadaşlar. Artık yavaş yavaş iyileşiyor paşam. O yüzden morale ihtiyacı var, gezmeye ihtiyacı var. Piknik yapmayı çok istiyor. İnşallah Serkan yakın bir zamanda araba alırsa paşamı pikniğe götüreceğim. Kafam gözüm şişti arkadaşlar. Ben başka bir köye gittiğim zaman memlekete, şehire diyeyim en azından. Başka bir şehre gittiğim zaman gözlerim alerji oluyor. Akşam sabaha kadar uyuyamadım. Diz kapağım sızladı. Diz kapağıma da bir hal oldu. Dün bahçeye ektiydim evvelsi gün. Ondan mı oldu bilmiyorum. Gözlerim açılmıyor. Üstü sanki kapaklarının üstünde bir ağırlık var. Zorla açıyorum. Tavuklarımı saldım. Fıstığım pek iştahı yok. Ona peynir verdim vallahi. Şu kaşar peynirden doğradım. Onu bile yemiyor. Bayağı zayıfladı. Doğumdan sonra sütünü yoğurdunu eksik gitmiyorum ama e, fıstığın kendi iştahı yok. Hani yiyip içmiyor. Keşke yese. İbrahim de başta yiyip içmiyordu. Zayıfladı ama şimdi maşallah iştahı açıldı. Yiyor koyduklarımı. O tabaklarını bitirdiği zaman ben sanki doyuyorum yani. Ben mutlu oluyorum. Bugün ne yapacak? Bugün ben de bilmiyorum ne yapacak. Çiçeklerim vardı. Biraz satın aldıydım. Onları ekmeyi düşünüyorum. Bir yere toplu ekim diyorum arkadaşlar. Çıkarsa oradan e, stil yapacağım. Yani biz fideye stil dedik. Oradan alıp başka yere ektiğim zaman daha güzel büyüyor. Tek tek stillediğim zaman, alıp fidelediğim zaman. Stili merak edenler var mı? Stil ne? Domatesin, biberin fidesine biz stil deriz arkadaşlar. Demirci'de olsun, Gülpınar'da olsun, Gülağaç'ta olsun ismi stil olarak geçer.
Sizin oralarda belki farklıdır ismi. Çünkü bu soğanın küçüğü kıska dedik. Onun bile ne kadar ismi var. Soğancık mı diyorsunuz? Başka bir şeyler söylüyorsunuz. İşte her yöre, her köy kendine göre bir isim koymuş. Ama hepsi aynı yere varıyor. <laughs> Hepimiz aynı şeyden bahsediyor yani. Yumurta haşladım. Niye bu kadar çok yumurta haşladım derseniz, İbrahim Paşam çok seviyor yumurta haşlamasını, onun için. <laughs> Gülüyor o da oradan. Kuzum benim. Yesin, ataklar yumurtluyor. Yemediğimiz yumurtayı ne yapacak? Aman her şey sağlığına arkadaşlar. Vallahi bak kafam ağrıyor bugün. Bugün pek bir iştahım yok. İnşallah yemeğimi yedikten sonra geçer bu ağrım. İştahım yerine gelir. Yalan dünyada yiyip içmedikten sonra. Ben öyle diyorum. Kayınvalidem bazen der ya hani şeker hastasıyım işte şu yasak bu yasak diye. Aslında her şeyde yavaş az da olsa tadına bakar yer. Aman derim ben şeker hastası olmaz, olmasam bari derim. Hep sevdiğim şeyler derim. Mesela patates olsun, ondan sonra yani tatlı olsun.
Hani onları şey yap, onları karıştırma.
Hı?
Onları şey yapacağım pişmiş şeyleri.
Karıştırmayayım mı?
Hayır.
Tamam gel. Onu ben yerim, gel sen. O zaman bize afiyet olsun sevgili takipçilerim. Ben şöyle çayımı da bir katayım. Bugün İbrahim Paşam çay içecek. Şekerine ilk defa kaç günden sonra.
Şeker yasak değil mi?
Bir kaşık atabilirim kaşığın ucuyla. Sana çay kattım.
Hı hı.
Bayağı iki aydır hem çay içmen iyi. İki aydır çay içmez.
İki ay değil ya. Üç hafta oldu.
Üç hafta mı? Hastanede de hiç içmedin çay. Geldin geleli de içmiyor şekersiz diye.
Sekiz on ay oldu.
Yo on bir.
On ay demişsin ya. On hafta oldu ya.
Ee, olsun. O zaman bizlere afiyet olsun sevgili takipçilerim. Motorla giderken sizlere biraz vlog çekmek istiyorum. İnşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu arada e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim sevgili takipçilerim. Buzdolabımın dün fişini taktım. Perşembe günü çektiydim. Dün de perşembeydi. Bir haftadır çekiliydi buzdolabın fişi. Güzelce sildim. Fişini taktım arkadaşlar. Soğutmaya başlamış. Eğer öyle bir şey varsa siz de yapın yani, tamirci getirmeyin. Ben yüz yirmi beş T L verdim servis parası. Yani verdiğime değdi mi değdi. Yani sonuçta buzdolabım çalışıyor. Eğer çalışmasaydı servis parası on beş gün geçerliymiş. Günü geçmeden dedi çağır bizi. Tekrar bakalım dedi yani servis parası vermeden dedi. Öyle söylediydi. Bunu da söylemek istedim. Yani buzdolabımız çok şükür soğutuyor. Elhamdülillah.
Öyle işte. <laughs> Bu arada ben çayımı şekersiz içiyorum. İbrahim Paşa'nın hastalığı sebebiyle bana da vesile oldu arkadaşlar. O şeker atmayınca ben de şeker atmadım. O bahaneyle çayı, şekeri bıraktım arkadaşlar.
Size birkaç kat.
Az at annem. Tamam. Tamam.
Size bana kadar.
He, al. Sana getirdim zaten bu kaşığı. Al paşa. Ha. Ben bir kahvaltımı yapayım, kendime gelim. Ondan sonra bakalım bu vlogun devamında ne yapacak? Elmas'ın hayatı durur mu? Durmaz. Durmak yok, yola devam. Yolumuza devam. Hadi bakalım. Sevgili takipçilerim, şimdi bahçemize geldik. Bahçemizin işlerini yapacak. Yaz geldi artık. Bütün işler bizi bekliyor. Söylediğim gibi hani videomu kapatırken dedim durmak yok, yola devam diye. Bugün de yolumuza bahçemizde devam ediyor canlarım. Ayhan'ım geldi, sol yanım. Dün e, değil evvelsi gün Serkan orayı billediydi, gösterdiydim. Bugün de burayı Ayhan'ım billeyecek. Ayhan'ımı da göstereyim sizlere. Bunlar geçen seneki ektiğim çubuklarım. E, arasında tutanlar olmuş. Bir de tutmayanlar, kuruyanlar olmuş. Şöyle göstereyim. Taban yerden olduğu yerden çatlamış. Buralarda kesenle yapacağım. Çünkü kürek yaparsam küreğle o zaman şu da demircimizin nanesi. Bizim köyün nanesiyle bu çok farklı. Bunun da bir ayrı kokusu var. Bunlar geçen seneki pırasalarım. Şu e, kiraz herhal Ayhan. Bu şeftali miydi ki?
Şeftali yok.
He, şeftali. Bu şeyi öteki dalın oradan getirdim balkonu. Ay, annem ayağını ağrıtmıyor mu? Al sana bunu verim telliğimi. Bu yumuşak.
Yo yo.
Oralardan niye yoruluyorsun da? Oralar baban sürmüş ya Yüksel baban.
Nasıl sürmüş hepsi?
Şu otları şeydi ver. Gel yorulma oralar gel.
Hey buralar.
He, o otları yap. Ha?
Bak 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 hiç kürek bile geçmedi.
Ayhan bir merhaba de izleyicilerimize.
Selamünaleyküm abi, ne yapar?
Ha kuzum benim. Sol yanım Ayhan'ım benim. Ha? Bu arada e, görümcem buradaydı arkadaşlar. Beraber oturduk, kahvaltı yaptık, çay içtik. O da biraz önce gitti stilimi stilleyim diye. Domates stili aldık. Şimdi ben de domates stili ekeceğim. Tamam annem yorulma, ot olan yerleri bil. Oralar yapmış Yüksel babam. Ha. Şu ceviz çatlıyor mu Ayhan? Çatlıyor Ayhan. Bak hele. Görüyor musun? Nail işte verdi arkadaşlar bana bunu. Buradan çatlamış. Bunun kenarını aç abisi ufacık. Kırmadan. Şöyle sulama yeri yapalım. Güzelce sulayalım tutsun. Ha? Aslanım benim. Sana kolay gelsin Ayhan'ım.
Tamam.
Kayınvalidem de bugün ekmekteymiş. O da e, çocuklara börek salmış arkadaşlar. Ha, onları iyi kes babam. Bismillahirrahmanirrahim. Bağ çubuklarımız da tutuyor arkadaşlar. Bizim burada ceviz olmuyor sevgili takipçilerim. Soğuk olduğundan mı? Bak geçen sene bu kadar büyüdüydü. Ondan sonra da bu buz geldi mi soğuk alıyor, kuruyor, tekrar tabandan çatlıyor. Bak bu cevizimiz de aynı oldu. Yani büyüme ihtimali, ceviz verme ihtimali sıfır böyle olursa. Seneye Allah nasip ederse bunlar kuruyken, uyuyorken buradan söktürüp evin arka tarafına dulda tarafı almayı düşündürüyorum. Düşünüyorum, düşündürüyorum. Bunlar da çubuklarımız. Serkan kenarlarını yapmış. Şunu da unutmuş. Bunu da diğer tarafı yaparken yaptıracağım. Bismillah. Şöyle göstereyim. Bak burası da ceviz. Cevizi soğuk almış arkadaşlar. Hava çok soğuk. Stiller de soğuk alıyor. O yüzden şimdiden stil ekmeyecek. Şu çubukta üzümü göstereceğim sizlere. Bunlar çocuklarımın rızkı. Burayı da söylediğim gibi sulama yeri yapalım. Şunlar hep elma dalı. Kendiliğinden çıkmış. Büyümüş. Armut mu elma mı? Hepsi karışık. Şu da kendiliğinden büyümüş arkadaşlar. Bizim geldiğimizde vardı. Bunu aslında şöyle çiğnen kessen uzar gider Ayhan bu. Ayhan küçük testeren vardı ya hani. Ondan bunu kenarlarını temizlesek öyle yukarıya doğru büyür. Şu can eriğimizde var mı can eriği? Var. <laughs> Ayhan. Erik, erik var. Yolmuyorum, gösteriyorum. <laughs> Yolar mıyım annem? Şu da geldiğimizde aynı o şekildeydi arkadaşlar. Ben bunu kese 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 bu şekilde büyüttüm. İkiye ayrıldı. İnşallah seneye de bu sene elmasını yiyecek. <laughs> Elmalarını göstereyim sizlere. Her şey bakımından sularsan iyi. Sulamazsan kötü. Bu sene çiçek çoğdu maşallah bunu. Ee, bu, biz bu elmayı ekmedik. Kendisi çıktı. Bilmiyorum nasıl olacak cinsi. Şu da can eriği, papaz eriği diye verdiler. <laughs> Bu da süs eriği çıktı arkadaşlar. Bunu gördüm aklıma Nurcan abla geliyor. Nurcan abla diyor ya Elmas seni gördüm mü diyor aklıma şey geliyor diyor. Papaz eriği sattılar da can eriği çıktı dedin ya diyor. Ablam yeni damlama almış arkadaşlar. Onun da damlamaları eskiymiş. Ben getirdim dün. Üç tane borumuz eksiydi. Biraz sonra onları da yapacağım. Bağlayacak Ayhan'ımla birlikte. Fıstığım. Nerede yavruların? Nerede kız? İyice zayıfladı, hiçbir şey yemiyor. Ne peynir yiyor, ne yoğurt yiyor, ne süt yiyor. Ben bugün yine böyle enerjim patlıyor arkadaşlar. Enerjim hızlı. Oldu mu annem?
Nasıl nasıl yapacağım canım?
Bu arada soğanlarım da büyümeye başladı. Geçen gün. He oralar dursun da ben çapayla yapayım. Sen kurek geçme orayı.
Kürek girme.
Hı?
He, hep ayva bak burası.
He. Senin ayvaların.
Dartma ağacı.
Maşallah. Maşallah de.
Maşallah.
Hadi gel Ayhan'ım şu borularımızı bir yapalım. Dala vurdun çiçeğini döktün.
Bir şey olmaz. Bir şey. Bir şey.
Özlemiş seni Ayhan fıstık. Çağır hele.
Gel kızım gel.
<laughs> Getir şu damlamalarımızı. Şapkanı da şöyle önüne getir de yanmasın yüzün.
Boynum yanmasın arkada güneş.
Ha. Şu damlamamızın burası kaçırıyor da. Bak ayağın ayağın bak. Fıstık yine pusuya gitti. <laughs> Sabahleyin bir güldüm arkadaşlar fıstığa. Bir bakayım dedim biliyor musun? Bahçeye geldim mi pek seviyorum bakmayı. Fıstık geldi hemen pusuya yattı. Arasında da yirmi adım var ha yattığı yerde. Ne yapıyor diye baktıydım. Çiğ çalacakmış kuşları. Patateslerim de çıkmış sevgili takipçilerim. Yüksel babam bahçemi sürerken ektiydik biliyorsunuz. Babamın kanalında izlemişsinizdir. Şöyle göstereyim. Patates sıraya dizilmiş. Soğanım da orada. Şimdi Ayhan'ımla şu borularımızı bir yapalım.
Bıçak getirelim.
Bıçak getirin. Ondan sonra
Tam şuraları kapatıyor, o da nereden çıkacak oradan çıkıyor.
he, tamam annem.
Suyu oradan yapma.
Öyle demediydim Ayhan'ım. Şey bağladığın yerden çıkmıyor mu dedi. Şöyle. İşte ya. Heh. Tamam. Ben içine getirim. Ek getirim mi ek?
Bilmiyorum uzunluklar nasıl bunlar.
Uzunluğu bence ızgara gibi geliyor bana.
Ekleri getir de.
Bıçak getirim, ek getirim.
Ayhan, burada büyük bir bıçak var. Onu bir şey de ondan sonra Ayhan. E, gelmeyen yerine ek yapalım.
Gelmez anne. Çok ağır para ondan sokmak istemedim.
İbrahim Efe, masanın üstünde ek var oğlum, bir getir.
Bir tane mi var?
He, baban almışmış da onu nerede telefon açsana mı sorsan.
Bir tane ek nereye yetecek anne?
Sen telefonu açma Ayhan.
He.
E, dayın tel sesi geliyor.
Dayım bu değil götür hemen gel.
Duymuyorsunuz beni diyor.
Kim?
Telefonda.
Telefonda mı? Yo anne.
Masanın üstünde siyah İbrahim Efe. Masanın üstünde. Televizyonun altında. Siyah boru siyah.
Birbirine geçirdim şöyle.
Önce şunu bir şey istersen acelemiz Ayhan'ım. Ona ekleyelim itmeyelim.
Şöyle bir getirsin eki de anne.
Bak hele nohut da çıkmış Ayhan, nohut.
Çıkar da.
İşte ek burada. Ha? Tut bakayım bir.
Ama ben gelip kesecek.
Tamam.
Anne.
Hey annem at.
Acayip gidecek buna bura bağlı.
At oğlum. Babanı bir arasaydın Ayhan, beni kaldım diyordu babam. Sorardık ona. İşte. Bir tane çıkmış. Nohuta bak hele Ayhan nasıl toplu çıkmış.
Ee,
Orada yuka olduğundan çıkmış herhalde.
Anne. Motor sürmek istiyorum.
çok acayip baba.
Abi motor sürebilir miyim?
Bırak.
Hayır diyeceğim.
Ucu orada da ya yanında. Götürür mü bu ucu?
Ya o.
Bunu bağladın ya oğlum, ek yaptın ya.
Ya anne. O ucu orada takacak.
Ha.
Dur bekle.
Bura nohut ekmiştik de.
Yumuşak iyi girme çek.
Sert mi giriyor? O zaman şimdi sabahleyin yapardık.
Suyu açtım. Ne çekiyor?
Ne bileyim oğlum, ben seni taktım diye.
Tamam çek şimdi. Çek. Tamam.
Orada ip vardı ya Ayhan, küçük çıkardığımız, onu getir oğlum.
Nereye koyduk onu?
Daha daha şeyin arkasında.
Hani anne?
Boru boru.
Şu.
He.
Ne vereceğim burada?
Getir onu sen şuraya uzattık mı anca oluyor.
Var mı orada ucunda çeşitler şimdi?
He var var getir. Güneşten iyice şey etmiş bak sen de kırılıyor. Çıkaracağım.
Bak.
He çıkar sen.
Bu ne var?
Neydi oğlum?
Anne bakalım şöyle. Var mı?
Var var. Sevgili takipçilerim, biz borularımızı Ayhan'ımla taktık. Bazı ek yerleri olmadı. Ee, Ser Serkan'a ek yeri aldı diye söyledik. Tamam dedi. Çok sıcak kızdı. Biraz önce bayağı hava bulanırdı. Stil ekeceğim ama şimdi ekersem bu sıcakta o stiller ölür. O yüzden ikindinin serinliğinde ekeceğim.